Evet, şu anda Cavit Adana kebap yiyor. Cavit'in Adana kebabından ateşler çıkıyor.
Nerede, nereye yapıyorlar?
Dostum ne diyorsun? Adana kebap yiyorsun.
Sönmüş, sönmüş, tamam.
He?
Sönmüş.
Kaç para dostum o?
Bildi ki dostum, tarih sana vereceğiz. Tarih sözüm.
Emmoğlu ne yiyorsun?
Adana.
Parayı kim verecek? World Card'tan mı çekilecek?
Cavit.
World Card'tan değil mi?
Evet.
Evet. Bakın şimdi.
Ya.
Usta adamlar, paralı adamlar Adana kebap yiyor.
Abi ekmek çekeceksiniz mi?
Amele sülo dürüm yiyor.
Dostum.
Evet dostum.
Biz bunu yiyoruz ama hiçbir ne olduğunu bilmiyoruz. Adana bir şey değilmiş ama dostum bize.
Dostum hayatında ilk kez mi yiyorsun?
Evet dostum, biraz altına ateş hani görmeyin dostum.
Ateş söndü ama.
Ateş söndü dostum. Yarı dayanamadı o.
Ateş söndü dostum. Hadi dostum afiyet olsun.
<laughs> Sağ ol dostum.
World Card'ına sağlık dostum.
Ben Tabii tabii.
Sağ olun.
En önemlisi.